Hocam. Efendim birinci benim ilk, ilk dinleyicimizin tek bir suali vardı, dinleyicimiz dedi ki e, Kur'an-ı Kerim'i işte e, okumak için ücret tarifesi belirlemek uygun mu? Uygun değil. Sadi Tepeli kitabında da var. Pazarlık yaparak okumak veya okutturmak haramdır diye iki tarafa da. O adamın aldığı para da haramdır. Peki Kur'an-ı okuyana para verilmez mi? Verilir. Yani durum müsait ama benim için bir Ramazan Şerif Fatih'imi okuyabilir misin falan. Adam şartlar müsaitse kabul eder. Allah rızası için okur. Okutan da durumuna göre, gücüne göre Allah rızası için bir şeyler verir. İkisinin de aynı şekilde bu da pazarlık durumu söz konusu değil. Bunu alması caiz olur o zaman buyuruyor. Ama ben beş bin liradan aşağı okumam, on bin liradan aşağı okumam, ve evet de Yasin fiyatı budur. Tebarike'nin fiyatı budur. Ondan sonra birinci cüzün fiyatı budur. Ona ne bu ya? Borsam. He. Ha bu adam ee, Kur'an-ı Kerim okur. Kalbine inmez. Kalbine inmez. O dünya menfaatine kavuşur. Ahirette de azabına kavuşur. Ahirette alacağı bir şey kalmaz. Ama Allah rızası için yapılır. Şey de öyle e, Mustafa Bey. Mesela birisi vefat ettiği zaman cenazeyi yıkamak, kefenlemek. Hani yıkayan birileri vardır. O Allah rızası için yapması lazım bu hizmeti. Çünkü farz-ı kifayedir Müslümanlara. Kadın erkek. kadınlar kadınların kadınları erkeklerin erkekleri yıkayıp kefenlemesi, defnetmesi Allah rızası içindir. Bu Allah rızası için şey yapar cenaze sahibin durumuna göre ya hakkın helal et, hakkın geçti falan. Bu da bizim hediyemiz diye verir artık. O kişi de aynı şekilde hediyenin azın bir şey yapmaz. Hatta geçenlerde bir tane şey vardı. E, artık haberlerde vardı. Bizar olmuşlar böyle. Ee, i̇mamdan, imam doğru dürüst aynı şekilde camiye de gelmiyor, şey yapmıyor falan. Salaları, yani halk iyi öğrenmiş. Kendisi açık açık söylermiş, ha o zengin de onun için onu kim, uzattım. Beş dakika, on dakika uzatıyor. Eğer şeyse falan, parası yoksa hiç salâde vermezmiş. Ee, her fakirse üç beş kuş verdiyse, on de kısa kesermiş falan. Tabii benim çocukluğumda vardı böyle. Vatandaş bile öğrenmiş. Yanık yanık aynı şekilde uzatıyor, uzatıyor. Aa bu zengin cenazesi. Zengin birisi ölmüş. Zengin birisi ölmüş. Ee, şey de öyle. Adam mesele götürmüşler şeye. E, musallada cenaze namazı kılınacak. Ya Ekrem falan geliyor. Adam öğleni nasıl metişine ediyor, nasıl metişine ediyor. E bizim tanıdıklarımız oluyor öğrenlerden? Adam bir simansın teki. Nesini metişine ediyorsun. Ha demek ki yani oradaki sarıklı cübbeli adam, e, adam tanımıyor bile zaten tanımıyor. Ve dolayısıyla yok biliyor vardır. ısmarlama yani. dolayısıyla Allah'tan Hazırsın. Hani ne kadar çok para verecekler böyle çok konuşuyor. O parasına kavuşur ama azabına da kavuşur. Herkes yaptığının karşını görür. Dolayısıyla efendim ücretle Kur'an-ı Kerim okumak caiz değil.